Evet selam. Ben Adal.
Bugün Minecraft bir nokta yirmi güncellemesiyle gelen sikiş modu.
Evet selam. Bugün sizlere bir siber Fortnite zorbasının hayatını anlatacağım. Uyanır uyanmaz düşündüğü ilk şey
Ah! Fortnite oynayan eli PlayStation kolunda olan cipsli çocukları öldürmem lazım.
Beyler öyle de söyleyince suç işliyormuş gibi hissettim de Fortnite'da yani yanlış anlamayın. Karamizanda bir dozu var.
Kaçırmayın o dozu.
Bir siber zorba olarak bugün her erkeğin neredeyse bir kez bile oynadığı, kimisinin dediği, kimisinin ise
Bu gay mi?
Bu adam benim babam
dediği Fortnite oynayacağız. Ama bir fark var. Kazanana kadar. Bu bir maçta sürebilir.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz maç da sürebilir.
Ya s*** dediğinizi duyuyorum. Onu deme.
Evet dostlar, kazanana kadar Fortnite oynamaya başlıyoruz. Umarım bir yıl sürmez. İsmimden belli. For Pro. Abi o isim ne? İlla sana söverim mi diyorsan kardeşim, ben bu oyunu oynadığımda anaokulunda falandım yani. O... Beyler Fortnite normalde çekmeyi düşünmüyordum. Ama dedim bir çekeyim la, güzel olur böyle. Çocuk zorbalarız falan.
Anlamadım.
Şaka yaptım. <laughs> Zorba olmayın, kanka olun, anladınız mı? Aklımda moruk cidden çok iyi içerik fikirleri var. Hepsini bam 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 koyacağım. Hiç siz sıkıntı etmeyin. Hadi ilk maçımıza geçelim. Evet beyler, ilk maçımıza girdik. Bir sürü zigot görüyorum. on iki yaşındayken Fortnite ya da Valorant e-sporcusu olup hayatımın değişeceğini düşünmüştüm. on sekiz yaşındayım. Yaptığım çoğu iş patladı götümde. Ama YouTube. YouTube'u başaracağım inşallah.
Vous êtes faussement heureux, vous troquez vos valeurs, lui.
E, hemen şu sandığı alıp arkamdan gelen eli cipsli PlayStation kolu çocuğu infaz ediyor. Ya beyler öyle de söyleyince suç işliyormuş gibi hissediyorum. Gel lan! Allah! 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 Şu e-sporcu taktiğini de herkes öğretmez. Şuradan bir silah sesi geldiydi. Hemen oraya doğru bakalım. Aha adam var. Hop. Hop önünü kapattım. Zeng! Si Allah senin belanı versin. Nasıl yaptı onu o piç ya? Lan bunlar niye iki kişi oğlum? Oğlum şu kırmızı da siber zorba beyler galiba ya. Lobide pompalıyla sıkan.
Bir siber zorbadır.
Oha!
Illuminati şeyi var lan sağ aşağıda.
Epstein dosyalarında bu arada Baldibek.
Anlamadım.
A I mıdır bilmem. İsmini gördüm. İsmini gördüm.
Son videoda da zaten üstünü başını yırtmışsın. Çoluk çocuk.
Ben, oğlum ben de Can, Can Beckwith gibi rage bait atıyorum. Şu ne? Oo, holo akını hafif makineli tüfekle var ya. Bekle. Zün şuraya atla. O ne? Noodle mu lan o? Noodle var lan oyunda. Oh oh oh. Afiyet olsun, kulağım patladı. Zünk zünk. Bombası.
Hop beyler bir dakika, elim ayağım birbirine girdi. Zing! Zing!
Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Oyundaki hile sayısı çok artmış beyler. O az önceki çocuk aim hack'ti bence.
Aynen.
Bak bak bak, siber zorba, siber zorba. Öldürecek beni. Öldüm. Allah kahretsin, öldüm. Silah yok. Kaçtım. Kaçtım. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Şuraya girdiysem oyunu bitirdim. O siber zorbaya direkt rushlayacağım. İlk al. Burada da adam var. Beyler. Adam geldi. O pompalıyı aldım anda oyun bitti. Tamam, bitti oyun. O ne lan? Tamam beyler, botmuş botmuş botmuş, çok korktum çok korktum, Allah çarpsın çok korktum. Yani TikTok dilencisi değilim, yanlış anlamayın. Ama bak o abone ol, like gözünü seveyim daha. Aha moruk önüm, bak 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 bak, hemen gidiyorum.
Ha, hızlıca.
Hop adam geldi. Üstte mi o, aşağıda mı? Allah!
Ananı bacını s**.
Hile lan. <laughs> Ben de herkese hile diyorum ya. Oğlum hadi. Sık!
Aç lan! Aç lan!
O buradan da adam geldi. Kaçtım beyler, vallahi kaçtım. Ben uzarım, ben uzarım kardeşim, ben oyunu kazanacağım.
Aynen.
Zık! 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 Tamam. Oh! Oh! Oh my god! Is this hacker? Is this hacker guys? Oh my god!
Ananı bacını.
Şu hareketlere bak. Bak ya, hiç utanmanız yok mu oğlum? Ben mi utanmalıyım acaba ya? Dersimi almadım, aynı yere atlıyorum ama bak şu gözlükten dolayı oynayamıyorum. Oğlum ben ekranı görmüyormuşum. Ben de diyorum adamı görmüyorum, nereden mermi geliyor?
Aynen.
Bu el ya bitti video. Haberiniz olsun gençler. Şuradan bak girdim. Bak gir. Oğlum o silah değilmiş. Şunu aldım.
Tamam, çok iyi, pompalı bende.
Şu ne? Gizlilik bombası. Tamam. Bam! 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 Woo! Ne ki? Sanki always here. Ulan silahsız iki tane adamı vurdum. Harbi siber zorba olduk ya. Siber zorba sen olmuşsundur. <laughs>
Ben, ben işimi riske almam kardeşim.
Yalnız moruk şu elimdeki tek tutan S M G fena bir şey ya.
Tamam kardeşim.
Direkt saldırıyorum ya. Bir gizlilik atalım beyler. Maksat gizli gidelim. Tamam. On... Aa, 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 aa!
Birisi bu adamın annesini arasın adamı.
Oğlunu öldürdüm. Oha, lavuktaki loot'a bak. Onu da ver bana.
Beyler benim kalkanım yokmuş. Niye yorum atmıyorsunuz, bana haber vermiyorsunuz? Ne yapalım biliyor musunuz? Tüm altınlarımızı şeye harcayalım. E, yatırım tavsiyesi vermiyorum oğlum. Niye Cimere yazıyorsun? Ş- şuradaki oyundaki altınları harcayacağım. İki tane aldım şundan ya. Bu el o el galiba beyler. Adam sayısına bak. O nasıl la? Saniyede bir, oğlum saniyede bir adam ölüyor.
Aa, birisi beni izliyor lan, hemen toksikliyim.
Oğlum o müzik telifli falandır şimdi. Aha. Şaka yapıyorsun. Efsanevi sandık. Üf! Oyun bende lan. Harbi bende. Harbi bende. Kendini iyileştirme kiti. O kit, bu kit. Ne oluyor beyler? Aha, ara, araba alırım. Araba alırım. Tamam, arabayı alıp gidelim hoca.
Donate atın da Kajun Corner diye.
Ee, yirmi üç kişi kaldı. Ben Allah! Allah! Zınk! Zınk! Bak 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 bak.
Oğlum ben de lavuk yüzünden şey attım.
Havada vuracak beni, havada vuracak. Ya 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 Cindy. Tamam, yetmiş sekizi koydum o lavuğa beyler, haberiniz olsun.
Tamam kardeşim.
Abi ne yapacaksın? Hiçbir fikrim yok. Lan üstte birisi var. O ne oğlum, bu ne? Kaç? Lan bunlar Mimar Sinan mı moruk? Ben o kadar genç değilim artık.
Hemen triplere girmiş. Hemen hemen.
Öleceğim yani. Benim de bir ayağım toprakta beyler.
Çok da sikim değil ama.
Aha. Ay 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 yanıyor ateş ateş. <laughs> Allah senin. Allah'tan kolsuz, ben de kolsuzum da. Bak bu taktikleri size herkes öğretmez gençler. Oy, bu mu daha iyi, o mu?
De Arda da Vlogger bir yazsın.
Tamam, şuraya rushlıyorum. Artık rushladım. Bekle ya da beyler ölmezsem tramboline binip gideceğim. Zın. Allah. Allah. Zın. Oğlum Matrix misin be adam? Bak şöyle tam alana da girmeyeceğim. Alandan da anlatabildim mi taktiği? Anladınız mı? O ne lan karşıdaki ne? Beyler.
Ona sıkmayayım değil mi? O adamı yavaşça öldüreceğim.
Aynen.
Beyler büyük hataymış, büyük hataymış. Büyük...
Aşağı atladım. Hemen tüymem lazım. Hemen tüymem lazım.
Umut abi oyunu durdur.
Bak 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 bak.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
Oo, burada bir dört kişi var. Zaten oyunda da altı kişi var. Öbürü de çalının tekinde pusuyordur. Aha. Aha.
Beyler adeta bir C I A ajanı <laughs> gibiyim şu anda. Tamam. Onu öldürmesine yardımcı oldum. Tamam şimdi sıra bende. Oo, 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 oo. Lan. Çok iyi vurdum ona. Allah ne oluyor lan? Oo beni beni çok pis darladı. Aga aşağıdan beni göremeyecekleri şekilde gidiyorum. Aha. Ya Allah senin belanı versin.
Ananı sikeyim.
Oo, oo, oo. Beyler, beyler.
We are in big trouble gang.
Allah seni nereden aldı? Ben nasıl kendim ben nasıl bayıldım? Ne oluyor? Ne oluyor? Niye secdeye yattı ya? Beyler yalan olmasın, bu videoyu şey diye çekecektim. Hani Fortnite girer kazanırım. Hızlıca editler daha güzel bir videonun içeriğine başlarım diye düşündüm böyle. Kafamda çünkü güzel bir içerik var. Spoilerını vermeyeceğim. <laughs> Yok moruk kazanamıyorum. Yüksek ihtimal harbiden
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz maç olacak.
Ha öyle mi olacak diyorsun. Bak şu an attığın yorumu görebiliyorum. Bak şu an bak, yazıyorsun bak görüyorum, o parmaklarını klavyeden çek.
Tamam kardeşim.
Bak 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 yan komşuya bak, el hareketi çekiyor. Nereden öğrendin sen onu?
altmış beş yaşındasın.
Bu sefer farklı bir yere atlamaya karar verdim. üç eldir aynı yere atlıyoruz. İşin sonu cenabet beyler. Yani ortada <laughs> güzel bir şey varsa söyleyin. Bence yok. Ekiple videolar da gelecek. Ekibin yarısı vefat in the world zaten. Edit yapmaktan da ellerim o Cem Yılmaz filmindeki adama döndü moruk. Her gün kalkıyorum altı yedi saat edit yapıyorum. Bir de video çekmesi var.
O yüzden bir like at.
Direkt şunu aldım. Zınk! Wow!
Benim şu an evde kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı?
Direkt rush, direkt rushing. Şuraya atla king, takla king. Ay, Hidra mısın be adam? Evet kelime, kelime, dönüyorum evime. Ve aranızda Jack dinleyen var mı ya? Jack dinlemiyorsa.
Sanız beni izlemeyin.
Şaka şaka. Oğlum ne olur izleyin la. Vallahi şaka yaptım. Abi o taktik ne diyorsan kardeşim sen e, iki bin on altı F N S World Cup izlemedin mi? Allah! Allah! Bu çocuğa ölemem. Ha, bu çocuğa ölemezdim. Bu çocuğa ölemezdim.
Vallahi kendimi öldürdüm.
Fortnite devam etsin mi? Yazsanıza beyler. Abi eğlenceli olmuş bu video. Kesin devam et diyorsunuz mu? Zı!
Ananı sikeyim.
Allah nereye uçtum ben? Geri geldim. Zınk! Allah! Allah be!
Mesut.
Gelemeyebilirim.
Harbi gelemeyebilirim moruk, Fortnite'da kaldım. Ya beyler bana Fortnite'a soruyorlar yani, dışarıda geziyorum. Niye bu kadar seviyorsun? Niye bu kadar seviyorsun? Şöyle açıklayayım. Homer Simpsonken elinde pompalı tüfekle Kim Kardashian'ı <laughs> vurup uzaktan sniper'la Wednesday'deki kadın tarafından vurulabiliyor. Böyle bir oyun sen hayatında oynadın mı kanka? Aga siber zorba kombinimi tekrar... Aha. Aha. Hepsinin yerlerini görüyorum. Murat on bir yaşında, altı yıldır Fortnite oynuyor. PlayStation'da elinde Doritos Nacho var. İlerideki şehirde. Serhat on altı yaşında, yirmi yıldır Fortnite oynuyor. Elinde pizza ile ayaklarına masaj yaptırırken Fortnite oynuyor. Tüm e, zorbalayabileceğim insanları <laughs> gösteren bir gözlük beyler. Ama o kadar karartıyor ki. Yani şu ev şu an, şu evi görüyorsunuz mu? O bende şu an yok. Tamam şunu aldım. Oğlum birisi nasıl cam basıyor? Şöyle bir sık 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 sık. Oğlum niye hasar yemiyor la? Oha! Beyler kırpacağım orayı, haberiniz olsun. Şeyden la, vallahi gözlükten, vallahi gözlük.
Aynen.
Trambol, oğlum trambolin niye envantere geliyor artık? Lan bu, bu kararları Epic Games'te kim alıyor ya?
Ben bugün Jason'ı ekledik. Kalmış bir şey kalmadı, bari trambolini envantere ekle.
Falan böyle bir konuşma mı döndü? Ay ay ay! Beyler bu yani bunu da kazanamazsam kazanana kadar Fortnite değil de
Setup'ı kırana kadar gibi bir şeye dönmüş olacak.
Sonra deme kazanamadın işte sen bir daha oynama. Kazanamadım abi, adam olamadık. Ay bu oyunu nasıl sevmeyeyim kanka? Homer Simpson şu an şey yapıyor. Bunun adı neydi ya? Kendimi dağ başındaki Sivas'taki çocuk gibi hissettim. Heh, surf yapıyor beyler. Şöyle bir girdim. Aha. Bam! Bam! Aha. Au. Ya yan komşu L G B T Q plus iPhone X Max sandı beni ya. Buna karşı. Oha ne oluyor lan? Oğlum bu Fortnite dünyanın en iyi oyunu ya. Şuradan atlasam ölüyor muyum? Oha! Ne iyi oyun lan bu? Lan ben kalkanım yok, bir şeyim yok. Nereye geliyorum ya? O ne lan, iki kişi yüzüyorlar. Oğlum Sims mi sandınız burayı? <gasps> Lan! Lan lan! Lan lan lan! Lan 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 lan! Zınk! Of! Ay! Yanıyorlar, yanıyorlar! Yanıyorlar! Woohoo!
Ne oldu lan? Sıkıyordu.
Bak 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 şuna at. Ne oluyor? O ne lan, yanımdan ne geçti?
Bam bam bam. Oy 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 oy. Hemen arıyorum, aileni arıyorum. Bir daha sana PlayStation vermeyecekler.
Şu çocuğun PlayStation'ını hemen alın.
Oha, bende ne zamandan beri üç tane kalkan var. Lan oğlum üç kalkanın hepsini tekte mi içtim ben az önce? Ve elli, elli <laughs> mi verdi? Epic Games, we need to talk. Ne oldu moruk, hepsinin dibinde mi vardı? Evet. Gözlüğümü çıkarttığım için burada zo- e, zorbalayacak insanlar nerede görmüyorum ama silah sesi duydum. İyi yapmış mıyım? Aha sonunda. Umarım bu da on can vermez. Eyvallah Epic Games. Oha. Zın ay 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 yanıyor. Ay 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 ay. Lan onlar niye otuz kişi moruk? Allah, ne, hile mi lan bu? Nereden gördü? Of ay oy zınk. Ben de o Mimar Sinan çocuklara döneceğim. Zınk ay zınk zınk zınk. Nasıl hissettiriyormuş lan? Ay zınk ay. Bam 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 bam. Ne oldu lan? Hemen can basmam lazım beyler. Hemen can basmam lazım. Burada bir kişi daha var bu arada. O beni taklaya getirmeden <laughs> şu gizlilik bombasını al. Yok lan, ne bu? Kalkan balonu mu? Oha, hem müzik çalıyor hem kalkan veriyor. Böyle bir verim yok. Ve benim hala A R'm yok koca oyunda. Olabilir abi, olabilir. Herkesin durumu olmak zorunda değil ya. Allah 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 Allah. Bak bu bu ölsün mesela kanka. Ay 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 oy ay oy. Zınk. Oğlum. Ay oy ay. <laughs> İmga'da denk geleceğini beklememiştin değil mi seni çocuk? Aç oğlum aç. Hadi aç. Alanda öldürürüm seni. Alanda öldürürüm seni. Alanda öldürürüm seni. Çıkmam ki, çıkmam ki. Çocuk çıkma. Oğlum ne yapıyor? Beni tangaya mangaya ne oluyor kardeşim? Kardeşim.